Aa, bizim Ceyhunlar video yaptı. Bir onu izleyeyim. 4 dakika. Güzel. Şimdi yorumlarımı yayında yapabilir miyim? Ona göre not defteri çıkaracağım ve defteri alacağım.
Ben de alacağım ya.
Yap. Arkadaşlar bu arada bunlar bizim çocuklar. Bunlara abone olun. Ceyhun koyacağın profil fotoğrafını sokayım. Dangalak herif. Yani ya ben Altın Yumurtalar sohbet odasına bir şey yazacağım şimdi. Yani gerçekten kapak fotoğrafı çok kötü olmuş ya. Kim yaptı bunu koyayım ya? Abomination çok kötü olmuş. Neyse agalar. Bu kanal bizim çocukların. Böyle tatlı creepypasta content'i yapacaklar. Yapıyorlar da. Abone olabilirsiniz. Böyle kanallarının linkini atayım bebeklerimin. Abone olabilirsiniz bunlara. Bir izleyelim şimdi. Milyonlarca çocuğun psikolojisini bozan çizgi filmin hikayesi. Bakalım Yali'nin psikolojisi bozulacak mı videonun sonunda?
Bak ya.
<laughs>
Daha önce küçükken hepimiz bir noktada çizgi film seyretmişizdir. İzlediğimiz çizgi filmler bizi eğlendirip güldürebilen zararsız animasyonlardan ibarettir. Peki
Vokal kaydı çok iyi bu arada. Ya çok durduracağım. Çünkü Ceyhun'u ve Altın Yumurtalardaki çocukların hepsini çok seviyorum. O yüzden %100'ümü verip bir şeyler katmak istiyorum onlara. O yüzden çok durduracağım. Hadi bakalım.
Bir çizgi filmin kötü niyetleri olduğunu düşündünüz mü? Bir çizgi film tarafından manipüle ediliyorsanız ya da izlediğiniz çizgi film göründüğü gibi değilse.
Bak bu kısım güzel olmuş. Alt yazı koyun.
Bu video kanalımızın ilk videosu olduğu için hatalarımız olabilir. Eleştirileriniz, fikirleriniz bizim için çok değerlidir. Yorumlarda
Ya o CDR nerede? Buraya çağırsanıza beni. Bu o kişi. CDR gel gel. Alo CDR.
Alo.
Beyaz Kurt eleştiri videosu mu bu a**ayım? Niye yazıya glow verdin?
Güzel gözüküyor.
Ya gibi gözüküyor ya. <laughs> Yani aynı renkte glow vermişsin. Yazının içi aynı. Ya yapacağın işi s**eyim. Tamam.
fikirlerinizi belirtirseniz çok seviniriz. İyi seyirler. Her şey 2009 yılında SkySails 033 adındaki bir kullanıcının NetNostalgia adlı forumda
Bunu After Effects'ten mi yaptınız?
Hayır.
Evet.
<laughs> Ya Galata o kadar fazla misinfo yayıyorsun ki a**ına koyayım. Şurada niye kalite düşük?
Her şey 2009
Burada. Normal gerçi canım.
Bilmiyorum.
yılında SkySails 033 adındaki bir kullanıcının NetNostalgia adlı forumda paylaştığı 1970'lerde geçen Candle Cove ismindeki bir korsan çizgi
Bu çok güzel olmuş. Bak çok durdurmak istemiyorum ama ne göze batıyor biliyor musun bak.
filmde paylaştığı
Arkadaki görüntü 1080p. Her şey 1080p. Bu 1970 niye 1080p değil mesela? Ya mesela bak bu izleyicinin gözüne çarpar. Onun için diyorum.
Bence ayrı bir hava katmış ya.
Telefonda telefon ya Galata bir siktir gitti ya.
Aynen öyle.
1970'lerde geçen Candle Cove ismindeki bir korsan çizgi filminden bahsetmesiyle başladı. İnternette pek detay bulamadığı, çocukluğundan ise hayal meyal hatırladığı çizgi film hakkında bilgi arıyordu. Şanslıdır ki kısa süre içinde farklı kullanıcılar tarafından
Lan <laughs>
Anımsanan çizgi film forumun bir anda gündemine oturdu.
Nice.
Daha çocukken izledikleri bu çizgi filmin hakkında konuşurken daha çok kullanıcının sohbete katılmasıyla Candle Cove hakkında daha kilit anılar açılmaya başladı.
Güzel.
Gittikçe hatırlanan ve artık herkesin kafasında netleşen çizgi film Candle Cove hakkında herkes ortak bir fikir edinmişti. Çizgi film çocuklar için çok rahatsız ediciydi ve fazlasıyla da ürkütücüydü.
Güzel. Çok güzel gidiyor şu an video.
Korsan olduğuna inanan küçük kız Janice, konuşabilen korsan gemisi Laughing Stock ile Candle Cove'da maceralara atılıyordu. Hikayenin zalimleri Skin Taker ve Horace Horrible ise bu
Edit çok güzel ama bak çok minik bir şey. Bu arkadaşlar bak bunu normalde ben YouTube kursu falan yapıp satabilirim. Bu çok ince bir detay ve bayağı böyle insan psikolojisiyle YouTube'un çarpışmasıyla oluşan bir şey. Şimdi benim çok izlenen shortslarım var. Tamam mı? Niye çok izleniyor bu shortslar? Çünkü shorts izleyen kitlenin beynini biliyorum. Mesela 1 milyon izlendi bu shorts. Ben bu shorts'u 10 dakikada yaptım. Niye 1 milyon izlendi? Şu yüzden. Bak şimdi.
Bu gördüğünüz
Bak başlangıçta 4 tane beyne sinyal yollayan şey geldi bak.
2011'de bu
1. Kameram. 2.
gördüğünüz
Maymun. Kameram gelirken bir ses efekti. Maymun gelirken bir ses efekti. Arkada müzik. Hatta 5 tane. Bak.
maymun Minecraft oynayabiliyor ve hatta oyunu bile bitirdi. Nasıl mı? Abone olup videoyu beğendiyseniz hadi gelin anlatayım.
Bak şimdi.
Bu maymunun
Bak fıt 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 fıt. Koyduğun her efekte ne kadar şey koyarsan, sound effects koyarsan o kadar videoyu izleyen adamın odağı yenileniyor. Bunu şey gibi düşün. Sınıftasın, derstesin, hoca ders anlatıyor. Odağın dağıldığında hoca birden sana dönüp dersi anlattığında toparlanırsın, değil mi? Sound effects koymak, videoda böyle fıt fıt bir şeyler geldiğinde bir ses efekti koymak videoyu izleyen adamın odağının böyle bir toparlanmasına sebep oluyor. Veya kamerayla gelip bir anlatıcı olarak videoya senin girmen de olabilir. Mesela benim videolarda hep yapıyorumdur bunu. Ve benim kötü izlenen videolarımın hiçbirinde o sound effects'leri göremezsiniz. Hızlı yapıp atmışımdır. Bullshit aga, direkt içerik önemli. Hayır Ural. Hayır Ural. Alakası yok. Gerçekten alakası yok. Ben çok kötü, çok s**lik içerikleri bu content şey bu efekt işiyle falan çok şey yaptım. İzlettim. Sunum içerikten, evet, sunum içerikten daha önemli. Yani nasıl sunduğun her şeyi değiştiriyor. Ve içeriğin içerisine koyduğun o ses efektleri vesaire değiştiriyor yani. Neyse biz devam edelim videoya.
maceralara mani olmaya çalışıyordu. Forumdaki çoğu kişi özellikle Skin Taker'dan çok korktuğunu hatırlıyordu. Skin Taker uzun boylu bir iskeletti. Deriden yapılmış bir pelerini ve siyah silindir bir şapkası vardı. Asıl korkulma sebebi ise giydiği pelerinin öldürdüğü küçük çocukların derisinden yapıldığına inanılmasıydı. Diğer zalim ise Horace Horrible adıyla tanınıyordu ve Skin Taker'ın yardımcısıydı. Zincirli bir tek gözlüğü bıyığının hemen üstüne yerleştirmişti.
Çok güzel bu arada video. Çok güzel gidiyor şu an. Benim anlattığım şeyler %1, %2. Çok güzel olmuş video.
Forumdaki kullanıcılar ne kadar fikir alışverişi yaparak anılarını tazeleyip bilgilense de korkunç detayları öne çıkmaya devam ediyordu. Başlığı açan SkyCell 033 şöyle bir yanıt yazdı. Diğer insanların bu korkunç çizgi filmi hatırlamasına sevindim. Candle Cove ile ilgili kötü bir anım vardı. Açılış müziği bittiğinde ve siyah ekran yavaşça açıldığında bütün karakterler yan yanaydı. Kamera yavaşça kesilerek her bir karakterin yüzüne odaklanarak çığlıklarını dinletiyordu. Ana karakter Janice ağlıyor, çığlık atıyor ve bağırıyordu. Buna saatlerce maruz kalmış gibiydi. Bu kabustan defalarca uyandığımı hatırlıyorum.
Bir şey diyeceğim Cedar'ı.
Efendim?
Trabzonlu musun?
Hayır.
Niye mavi ve kırmızı peki?
YFH dedi ki mavi yap, ben de tamam dedim.
YFH'ın ilk defa ya gibi bir fikir verdiğini duyuyorum ya. Yani bence YFH demeli onu. Çok kötü iki renk kombinasyonu oğlum, mavi ve kırmızı ya. Çok kötü yani. İzleyiciyi bu kadar korkutmaya
Oy.
Başka bir kullanıcının SkyCell yanıtı ise hayır, kabus görmüyordun.
gerek yok bu arada.
O bölümü ben de hatırlıyorum. Anlattıkların kabus değil, gerçekten televizyonda yayınlanmıştı. Başka bir kullanıcı ise 8-9 yaşlarındayken izlediği Candle Cove'u annesine sorunca beklemediği bir tepki aldı. Annesi çocuğunun Candle Cove'u hatırlayabiliyor olmasına şaşkındı. Nedeni ise çocukken her Candle Cove izlemeye gittiğinde ekranda sadece parazitlenme görüntüsü izlemesiydi. Ekranda hiçbir şey yoktu. Ne ses ne de bir görüntü. Sadece parazitlenme. Annesi ise korsanların olduğu bir çizgi film hayal ettiğini ve hayal gücüne karışmaması gerektiğini düşündüğü için asla müdahale etmemişti. Aslında Candle Cove'un hiçbir kaydı bulunamamıştı. İnternette Candle Cove adına hiçbir şey yoktu. Bu anomaliler ve gariplikler işi giderek daha rahatsız edici bir boyuta taşıyordu. Candle Cove ilerledikçe her bölümünde daha da ürkütücü ve rahatsız edici olup bunu korkunç bir mizah anlayışıyla harmanlıyordu.
Şu andaki ne?
Sakin ol Galata.
Çığlık bölümlerine kadar fazlasıyla rahatsız edici olan Candle Cove giderek daha da karanlıklaşmaya başlamıştı. Adından da anlayabileceğiniz üzere çığlık bölümlerinde çoğunlukla dizinin ana karakteri Janice aralıksız çığlık atıyordu. 1970'lerde yayına giren sadece yerel ağda çok ufak bir kesimin izleyebildiği Candle Cove'u yeniden ziyaret eden forum kullanıcılarının başına ne geldi dersiniz? Hiçbir şey. Çünkü Candle Cove gerçek değildi. İzlediğini hatırlayan kimse aslında Candle Cove adında bir korsan çizgi filmi izlememişti. Candle Cove hiç var olmamıştı. Sadece izlediğini hatırlayan ama asla var olmayan bir çizgi filmdi bu. Her kullanıcının Candle Cove'u farklı hatırlaması ve farklı betimlemesinden anlaşılıyordu bu. Hikaye burada sona eriyor.
Bitti mi video amına kodum çocuğu?
Candle Cove bir internet karikatürist ve yazar olan Chris Schaub'un 2008 yılında Ichor Falls adlı korku forumu için kurguladığı bir hikaye.
Oha.
Candle Cove, The Onion adlı gazetenin 2000 yılında yayınladığı hayali bir çizgi film haberinden ilham alınarak yapıldı. Okunduğundan etkilendiği ve bunu daha çok iyi hale getirebileceğine inanan Chris, 15 Mart 2009 tarihinde Candle Cove fenomenini yarattı. Chris, internette yayınladığı çizgi romanlar ve yarattığı içerikleriyle tanınan bir kişilik. Ne çizgi film ne de bahsedilen forum gerçek.
Candle Cove derin amaçlar taşıyan, özel mesajlar ileten bir manipülasyon aleti değil. Başarılı bir yazar Chris Straub'un creepypasta yazma konusundaki deneyimlerinden biri. 2015 yılında ise Sci-Fi Channel tarafından bir Candle Cove adaptasyonu Channel Zero adlı dizi duyuruldu. Eğer anlattığım hikaye ilginizi çektiyse Candle Cove konseptini
Bu kim? Ceyhun mu bu? Abi Ceyhun'u acil bir şekilde Ceyhun'u ikna edip kamera açtırın. Ceyhun anlatıcı olarak gözüksün videolarda. Çok inanılmaz önemli bir faktör bu arada bu.
ilgi çekici bulduysanız izlemenizi tavsiye ederim.
Siktir git, çok korktum. Çok iyi olmuş video ya, ben beğendim.
Ay.
Bayağı iyi olmuş, ben beğendim videoyu. Ama şey işte Ceyhun'a bir mikrofon almanız lazım. Bir de Ceyhun'u kamera açtırmanız lazım.